Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bugün size telefonlarınızın bataryasında yaşamış olduğunuz şişme probleminden, ekran ayrılma probleminden ve bataryaların patlaması konusunda firmaların sizi korkutmalarından bahsedeceğim. Bugün bir müşterimizin bize getirmiş olduğu iPhone marka telefonda ekran ayrılması problemiyle karşı karşıyayız. Kameram tam odaklıyor mu göremiyorum ama şu şekilde size göstermeye çalışıyorum. Bu telefonun vidalarını önceden sökmüş olduğum için ekranını ayırıp size bataryasını göstermek istiyorum. Telefonumuz iPhone'un SE2 modeli. Bu problemle birçok marka ve modelde karşılaşabilmekteyiz. Bu cihazın bataryasında size gösterebileceğim kadar çok fazla bir şişme olmadığı için daha uç bir örnek göstermek istiyorum. Örneğin Xiaomi bir telefondan sökmüş olduğumuz şöyle bir bataryayı sizlerle paylaşmak istiyorum. Gördüğünüz gibi balon gibi şişmiş durumda batarya. Bu arada arkadaşlar, bir bataryanın şişmesi için, şişmeye devam etmesi için şarja takılı olmasının ya da kullanılır durumda olmasının hiçbir önemi yok. Örneğin bu bataryalar şişmeye başladığı için cihazdan sökmüş olmamıza rağmen şişmeye devam etmekteler. Çünkü içerisine bir miktar oksijen ya da gaz biriktikten sonra bu şişme durumu daha hızlı bir şekilde devam etmekte. Bu bataryalar patlar mı? Şunu belirtmeliyim ki boş bir batarya patlayıp yangın çıkarmaz. Bir bataryanın patlayıp yangın çıkarması için o bataryanın içerisinde enerji olması gerekiyor. Bunların üretiminde kullanılan malzeme içerisinde elektriği depolayabilmesi için katman katman sarılmış durumda. Buna örnek olarak eğer temin edebilirseniz bir kapasitörü söküp parçalayabilirsiniz. Nasıl bir sargı sistemi olduğunu daha iyi anlamanıza yardımcı olacaktır. Eğer ki bataryalarda güç yüklüyse, yani şarj edilmiş durumdaysa, bu sargılar arasında kontak oluştuğu zaman anot ve katot, yani artı ve eksi kutupları birbirine temas ettiği için yanma gerçekleştirmekte ve aradaki sargıya zarar verip aradaki kısa devrenin daha da büyümesine sebep olmakta ve bu durum yangına sebep olabilmektedir. Ancak bataryalar buna ihtimal vermemek için mümkün olduğu kadar iyi paketlenmiş durumdalardır. Yine de size önerim, eğer ki bataryanız bu şekilde şişmeye başladıysa iyice doluncaya kadar şarj etmemeye, size yetecek kadar şarj ile en yakın teknik servise başvurmanızı tavsiye ederim. Bataryalar telefonların içerisine zaten zar zor sığdırıldıkları için şişmeye başladıklarında ekrana ve kasaya zarar verebilmektedirler. Bu durum ise size daha büyük maliyetler çıkarabilmekte. Ancak işin maddi boyutunun dışında kalıp sadece patlama haberlerinden etkilenip Yangın çıkarılma haberlerinden etkilenip telefonun bataryası boş olduğu halde onun patlamasından korkan kullanıcıların olduğunu görmekteyim. Boş bir batarya patlamaz. Patlasa da yangın çıkarmaz diyelim. Ben bu bataryaları bu şekilde çöpe atmayı asla doğru bulmuyorum. Çünkü 6 ay gibi kısa bir süre içerisinde bütün piller tekrar gıdalara karışıp vücudumuza girmekteler. Korunaklı bir şekilde imha etmek gerekmekte ya da dönüştürmek gerekmekte. Siz değerli takipçilerimden ricam odur ki lütfen biten pillerinizi çöpe atmayın. Mümkünse biriktirin. Bunları toplayan kurum ya da kuruluşlara iade edin. Belediyelerin falan bu tür hizmetleri var zaten ya da okullarda topluyorlar. Yani bataryanız dolu değilse bataryanızın patlamasından korkmanıza hiç de gerek yok. Ancak telefonunuza şişme nedeniyle verebileceği zararı da unutmayınız lütfen. Bataryalarınızın şişmemesi için de şarj cihazlarınız orijinal bile olsalar kablolarındaki kırılmalara, yırtılmalara dikkat ediniz. Çünkü bataryanın şişmesinin şarj cihazının orijinal olup olmamasıyla pek de bir ilgisi bulunmamakta. Ve şarj cihazı satın alırken orijinal olmasından daha çok şarj cihazının kaliteli ve garantili bir şarj cihazı olmasına önem göstermenizi rica ederim. Gerek telefonunuzun sağlığı için, gerek kendi sağlığınız için bu tür şeylere dikkat ediniz. Birkaç yüz liradan kaçıp telefonunuza ve sağlığınıza zarar vermeyiniz. Hepinize iyi günler dilerim. Sağlıcakla kalın.